Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve Selam ala Resulillah. Avrupa'da yaşayan bir kardeşimiz diyor ki, biz İslam ülkesi olmayan ve Kur'an'ı inkar eden, kanunlarla idare edilen bir ülkede yaşıyoruz. Elimize fırsat geçtiğinde biz bu ülkede bir şeyi almış olsak, hırsızlık yapmış, günaha girmiş olur muyuz? diyor. Diyoruz ki Müslümanın yaşadığı yerden önce kendisi önemli Müslümanın. Müslüman nerede yaşarsa yaşasın kendi inancından ve şahsiyetinden dolayı hırsızlık yapmaz, harama tevessül etmez diyoruz. Dolayısıyla Müslüman A ülkesinde, B ülkesinde yaşadığında, C ülkesinde yaşadığında sağlığını nasıl koruyorsa, hangi ülkede yaşarsa yaşasın imanını, ahlakını, akidesini, kimliğini korumak zorundadır. Dolayısıyla İslam toprağında çalmak neyse kafirin toprağında da çalmak odur. Kimden aldıysanız iade etmek, helalleşmek zorundasınız. Müslüman böyle seviyesiz düşünce içerisinde olamaz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.